Dönelim genç kardeşlerimize. Beni en çok onlar ilgilendiriyor. Bakın size ailelerini göstermek istiyorum. Burada Ayşegül Kasap'ın özel haberi diken.com internet sitesinde, haber sitesinde. Habere bayıldım. Ayşegül'e de eline sağlık demek istiyorum. Bu üç aileyi bulmuş, bu üç genç kardeşimizin anne babalarıyla şahane bir haber yapmış ve hepsiyle konuşmuş. Şimdi size tek tek hikayelerini anlatmak istiyorum. Harika, keyifli bir haber. Yani bu aynı zamanda şu, yani hani bu aynı zamanda genç arkadaşlarımızın ve ailelerinin de hakikati, hikayesi. Yani çünkü bu çocuklarla ilgili acayip kriminal, şöyle marjinaller, böyle kriminaller, yasa dışılar falan diye şeyler anlatılıyor ya. Hiç alakası yok. Şimdi önce size ekranda gördüğünüz Temmuz ve Musa Bey'in hikayesini anlatmak istiyorum. Pardon, bir dakika. Evet, Temmuz ve Musa Bey'in hikayesini anlatmak istiyorum. Şöyle olmuş. Musa Akyol, Temmuz'un babası. Efe fotoğrafları veriyordur. Evet, Temmuz ve Musa Bey. Temmuz'un babası, ismi de ne güzel değil mi? Temmuz Yeditepe Üniversitesi'nde okuyor. Ekranda gördüğünüz bu pırıl pırıl genç kardeşimiz. 23 Mart pazar akşamı arkadaşlarıyla beraber Saraçhane'ye gitmiş. Temmuz'un ablası da yurt dışında. Bulunduğu ülkede gece saat 1'de kardeşini arıyor ama ulaşamıyor. Türkiye saatiyle gece 3 o sırada ve onun üzerine endişeyle babasına mesaj atıyor. Mesaj atıyor. Diyor ki baba ben Temmuz'a ulaşamıyorum. Senin nerede olduğundan Temmuz'un haberin var mı? Ama o sırada Musa Bey uyuyor zaten. Gece 3 ya o sırada Musa Bey uyuyor. Sabah olunca mesajı gördüm. Avukatlarla iletişime geçip bilgi almaya çalıştım. Akşam üzeri Gayrettepe'de olduğunu öğrendik. Yani Temmuz'u gözaltına almışlar. Ve çocuk ailesine dahi haber verememiş. Kimsenin haberi yok. Gözaltına alındıktan sonra yaklaşık 20 saat sonra ilk bilgiye ulaşabildim. 2-3 gün bulunamayan arkadaşlarımız var. Yani çocukları böyle topluyorlar, gözaltına alıyorlar. Aileler 2-3 gün evlatlarının, çocuklarının nerede olduğunu bile bulamamışlar. Anne baba olarak düşünüyorum, herhalde tımarhanelik olurdum. Bildiğin sedyelik olur, aklımı kaçırırdım uzayın başına böyle bir şey gelmiş olsa. Biz onlara göre daha erken ulaşabildik demiş Musa Bey. Yani hiç değilse 20 saat içinde Temmuz'un nerede olduğunu öğrenebildik. Temmuz 7 saat boyunca gözaltında ters kelepçeyle bekletilmiş. Yemek de yiyememiş, yatacak yer olmadığı için koridorlarda yatmışlar. Elleriniz ters kelepçede yere nasıl yatabilirsiniz siz hayal edin.
Gözaltındayken herhangi bir fiziki şiddete uğramamış. Yok, bir de uğrayacaktı. Zaten başına gelmeyen kalmamış ki çocuğu. Musa Bey oğlunu bayramın ikinci günü açık görüşte görebilmiş. Temmuz gözaltına alınırken hepimiz şiddete maruz kaldık diye anlatmış. Polisler başına baskı uygularken gözlüğü de kaybolmuş. Gördüğünüz gibi gözlük takan bir genç kardeşim bu. Almak istemiş, küfrederek almasına izin vermemişler. Oradaki gençlerden biri babam vefat etti, annem tek başına, ne olur bırakın deyince ona da şiddet uygulamışlar küfrederek. Temmuz'un kaşı yarılmış, doktora darp edildiğini söylemiş. Bu çocuklar hukuksuz bir şey yapmadı diye anlatıyor Ayşegül'e Musa Bey. Benim çocuğum tam alandan ayrılırken alınıyor arkadaşlarıyla beraber. Daha erken ayrılalım, kalabalığa kalmayalım, Yeditepe uzak, ertesi gün ders var demişler ve bu esnada gözlerine gaz sıkılarak alınmışlar. Nihayetinde çocuklar anayasal haklarını kullanıyorlar. O gün Saraçhane'de 1 milyon kişi varsa 1 milyon kişi ne yaptıysa bu çocuklar da onu yaptı. Maalesef tombaladan çeker gibi birileri gözaltına alınacak denmiş. Bizimkiler de torbadan çıkmışlar. Yoksa ne bir saldırı, taş atma, taşkınlık hiçbir şey yok. Avukatlar kamera görüntülerinde de zaten böyle bir şey yok diyor. Silivri'de ilk günlerinde Temmuz'un çok tedirgin olmuşlar. Cinayet koğuşunda kalmış ilk 2 gün. Koğuştakiler iyi davranmışlar Temmuz'a ama sonuçta suçluların içinde. 5 kişi iyi davrandı ama diğerleri kötü diyelim ki, o zaman ne olacak? İkinci gününde normal koğuşlara geçirdiler. İçimiz biraz daha rahat etti. Temmuz CHP'li bile değil diye anlatıyor baba Musa Bey. Oraya asıl gitme amaçları neden İmamoğlu'nu gözaltına alıyorsundan daha ziyade gençlerin hissettiği endişe, nasıl bir Türkiye'de yaşayacaklarının belirsizliği, motivasyon buydu. En azından benim oğlum o nedenle gitti ve o konuda duyarlıydı. Apolitik diyorduk biz bu kuşağa ama çocuklar Twitter'dan etiket açıp birbirleriyle dayanışma yapıyorlar. Belki bu dayanışma gelecek yılların siyasetini belirleyecek. Bu açıdan bana çok anlamlı geliyor. Gözaltına alınıp tutuklanıp bedel ödedi benim çocuğum ama benim için de bir gurur kaynağı aynı zamanda. Sahip çıkıyor bu çocuk kendi sorunlarına. O acıyı da yaşarken bir yandan böyle bir gururu da yaşıyoruz diye anlatıyor baba Musa Bey. Ozan'ın hikayesini anlatayım. İkinci fotoğraf. Bakın gene gülümseyerek birbirlerine sarılmış bir anne oğul göreceksiniz. Bergüzar Karaboğa, Ozan'ın annesi. Bu sefer bir öğrenciden değil bir emekçiden bahsediyoruz. Ozan bir gemide aşçı olarak çalışıyor. İşten çıkınca arkadaşlarıyla saat 10 gibi gitmiş Saraçhane'ye ve annesi o geceyi anlatıyor.
11.30'dan itibaren, gece 11.30'dan itibaren oğluma ulaşamadım ve sabaha kadar da hiçbir yerden bilgi alamadım. Sabah 4.30 gibi vatanda olabileceğini söylediler. 4 gün oğlum orada nezarethanede tutuldu. O 4 günü unutamıyorum. Arkasından apar topar tutuklama kararı verildi. Önce Metris'e, oradan Silivri'ye. Benim için çok zor bir süreçti. Benim oğlum vatanını çok seven bir çocuk. Dosyasında bile orada olmasının dışında hiçbir şey yok. Bu bir suç değil, anayasal hak. Polise daha yakın olmak, onları gözaltına almak anlamına gelmemeliydi. Çocuklara zor kullanıp ters kelepçe taktılar. Bizim çocuklarımız onlar. Ve Ozan da şuna üzülmüş, annesine şöyle demiş: anneciğim, o öğrenci çocukları vermemek için çok mücadele ettim. Sırf gözaltına alınma nedenim çocukların önünde durmaya çalışmam. Almayın bu çocukları demiş Ozan ve o sırada onu almışlar. Bergüzar Hanım'ın 2 çocuğu var, bir oğlu bir kızı. Kızı üniversiteye hazırlanıyormuş, kendisi de çalışıyor. Hiçbir şey yapamadım, sesimi duyuramadım. Bu çocukların mücadelesi siyasi parti mücadelesi değil. Haksızlığa, hukuksuzluğa karşı gittiler oraya. Çok yıprandım. Benim gibi bir sürü anne var böyle. Bizim bu çektiklerimizi kim, nasıl ödeyecek? İşe gelmem gerekiyor, çalışmam gerekiyor. Bir kızım var, üniversiteye hazırlanıyor. Son derece yorucu bir süreç demiş. Oğluna kıyafet götürmüş ama almamışlar. 6 gün aynı kıyafet ve çamaşırla yatmışlar cezaevinde. Oğlumla gurur duyuyorum. Hiçbir suçu günahı yok. Yasal haklarını kullandı. Çok üzgünüm. Ne yapabilirim bilmiyorum. Suçlular elini kolunu sallayarak gezerken benim çocuğumun ne işi var orada diye soruyor Bergüzar Hanım ve bu iki genç arkadaşımız hala tutuklu olarak cezaevinde. Bugün tahliye edilen Mert'in hikayesi. Bir fotoğrafım daha var. Asu Akay, Mert'in annesi. Beykoz Üniversitesi'nde okuyor Mert. 23 Mart Pazar günü gitmiş Saraçhane'ye. Oğlundan uzun süre haber alınamayan annelerden Asu Hanım da. Gözaltı bilgisi geldikten sonra Kadıköy'den taksiye binip vatana ulaşmış sabah saat 3'te. 4 karakol gezdim. Çocukları gördüm, dayak yemişler, ters kelepçeler var. Kendi çocuğumu da onların arasında görmekten korktum bir an. Ya benim çocuğumda da bir şey varsa, elim ayağım kesildi. Herkes kendi çıkarı doğrultusunda demagoji yapıyor ama kimse o anne babaların ve çocukların gerçekten ne yaşadığını konuşmuyor diye anlatıyor. Avukatlar bile doğru düzgün bilgi alamamışlar uzun bir süre Çağlayan Adliyesi'nde, Silivri cezaevinde mekik dokumuşlar. Asu Hanım aynı zamanda bir kanser hastası. Ailelerle birlikte çocuklarını görmek için kapıda beklemiş ve bir hafta koltukta arabada yatmış. Dronlar tepede uçuyor.
O çocukların neden yargılandığı delillerle beraber ispatlasınlar, çıkarsınlar çocuklarımızı. 3 dakika içinde karar verdiler. Tutanak bile yok. Avukatıma dedim ki benim çocuğumun suçu herhangi bir delili varsa ortaya çıkarsınlar. O da dedi ki hiçbir delil yok. Saat 9.30'da meydana gitmişler. Saat 6'da olan bir görüntüyü çocuklara sunuyorlar. Bu nasıl bir adaletsizlik diye soruyor Mert'in annesi. İki kardeşi daha varmış Mert'in. Biri 18. O da hem çalışıp hem okuyormuş. Diğeri ise 13 yaşında. Niye gitti diye sorulduğunda oğlunuz geçim darlığı, haksızlığa uğrayan insanlar, benim çocuğum geçim sıkıntısı çeken yaşlılara da destek veren, iş yerinde bir şey satarken maaşı yetmediği için iki büklüm olup indirim yapar mısın oğlum diyen emeklilere destek veren bir çocuk. Hiçbir siyasi partinin üyesi değil, hiçbir siyasi parti adına da gitmedi. Kimse için oraya gitmedi, kendi geleceği için gitti diyor. Durum bu. Size bu anneleri ve bu aileleri anlatmak ve tanıtmak istedim. Hakikaten nefesim kesiliyor bunları anlatırken. Türkiye çok daha iyisini hak ediyor diye düşünüyorum. Bugün de yurttan atılan çocuklar var. İşte efendim bugün de yine aynı şekilde öğretmenleri değiştirilen, proje okullarda öğretmenleri görevden alınan insanlar var. Bunları ne yapacağız? Haber yapmayacak mıyız ya? Şu fotoğrafa baktığım zaman benim içim acıyor. Bakın bu çocuklar anneleriyle babalarıyla ne kadar zorlu hayatlar yaşıyorlar. Belki babalar piyasada yok, solo anneler, bekar anneler bu evlatları büyük mücadelelerle büyüttü. Bilemiyorum ama yani işte annenin biri kanser hastası, öbürü çalışıp üç çocuğuna bakıyor falan. Yani bu çocuklar çok daha iyisini, çok daha fazlasını hak etmiyorlar mı? Ve bu güzelim ülke, bu güçlü ülke, bu kadar güçlüyse eğer her şeyden önce bu evlatlarına sahip çıkamaz mı? Yani nelerle uğraşıyoruz, ne kadar saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz ya.